Ne yapıyorsun sen Purvi? Aklın nerede kızım? Süt kaynadığında taşar, bilmiyor musun? Ne düşünüyordun?
Hiçbir şey anne.
Ne düşünüyordun söyle. Söyle.
Anne, ben Arjun'a kendi kişiliği olmadığını söylemeni düşünüyordum. Bunu yapmaya hakkın yoktu. Biliyor musun? Arjun kendini kanıtlamak için araba tamir ediyor.
Bir dakika. Sen bunu yaptığını nereden öğrendin? Onunla buluştun mu?
Hayır anne, Arjun'la buluşmadım. Bana güvenmiyor musun anne? Bana sabah Çuran söyledi. Burada bir tamirhanede çalışıyor dedi. Ben de oradan geçerken Arjun'u tamirhanede çalışırken gördüm. Orada nelerle uğraşıyor? Senin haberin var mı anne?
Purvi, konuşmak kolaydır. Ama söylediklerini yapmak öyle kolay değildir. Bugün Arjun'un yaptığı şey şu an ona hala kolay geliyor Purvi. Ama bekle lütfen. Sadece 4 gün bekle. Görürsün fikrini değiştirecek ve babasının evine hemen dönecek. 4 gün sonra Arjun'un gerçek yüzünü göreceksin.
Tanrım. Alo? Alo? Evet baba. Baba, işin bitti sayılır. Belgeye gereken imzaları aldım. Eve getiriyordum ama tam gelirken araba bozuldu. Onu yaptırıp geleceğim. Evet, burada tamirci var. Ben hemen arabayı yaptırıp geliyorum baba. Tamam mı? Tamam. Hoşça kal baba. Abi, merhaba. Merhaba.
Hemen geliyorum.
Merhaba. Merhaba abi, arabam... Arjun, sen? Sen burada, Arjun burada ne işin var sen?
Gel. Tamam, arabaya bakalım. Birazdan sana olanları anlatacağım. Gel hadi. Gel hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Yürü yürü yürü.
Ama burada ne yapıyorsun yani?
Evet. Burada çalışıyorum Tecu. Kendi kimliğimi bulmaya çalışıyorum diyelim.
Kimliğini bulmaya mı?
Evet.
Sence kimliğini bu tamirhanede bulabilecek misin peki?
Tabii bulacağım. Neden bulmayayım ki? Tecu, birçok insan böyle işlerde çalışıyor. Hem Tecu, hiçbir iş değersiz değildir. Bu benim için bir şans. Kendimi kanıtlamak, kendimi bulmak ve yeni bir Arjun'la tanışmak için.
Arjun, sen neler diyorsun?
Yoksa sen Arjun değil misin? İşin senin tutkundu. Onu bırakmışsın. Evin, işin, hepsi. Babanın soyadını bırakmışsın ve gitmişsin. Ovi'yi bırakmanı da hala anlamıyorum. Arjun, biz çocukluktan beri birlikteydik. Yani ben en yakın arkadaşınım. En azından bana anlat ha. Hala neden işini bırakıp neden buraya geldiğini anlamıyorum. Sen zaten yaptığın işte en iyisiydin. Sen...
Hayır, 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 hayır. En iyisi değilim. En iyi olmaya çalışıyorum. Tecu, biliyor musun Tecu? Yıllardır çalışıyorum. Ama yemin ederim dün işten sonra eve gidince daha önce hissetmediğim bir iç huzuru hissettim. Bu inanılmazdı. Bugün hayatımda ilk kez işinden memnun olmak nasılmış gördüm. Hayatım aynı değil Tecu. Değişiyor. Ve bu değişim iyiye doğru. Ah, bırak. Hey, buraya baksana. Bir tane daha, bir tane daha. Hadi. Evet. Sağ ol Tecu. Neden öyle şaşırdın? Hiç sokaktan çay almadın mı? Alışkın olduğunu sanıyordum. Taksi sürdüğün günlerden. Bak, hadi bir tane dene. Bu gerçekten çok lezzetli. Ha, evet, nerede kalmıştım? Archana teyzenin bana dediğine göre bu hayatta hiç sorun yaşamamış olan bir insan, bunu çözememiş insan hayatını yaşamış sayılmaz. Ona hak veriyorum. Bu yüzden kendi gücümü göstermek istiyorum işte Tecu. Kendimi kanıtlamak istiyorum. Archana teyzeyi inandırmak. Ve öyle bir gün gelecek ki Tecu, kendi kendime 10.000 rupi kazanacağım. O 10.000 rupiyi Archana teyzeye vereceğim ve <laughs> Purvi'yi alacağım. Görürsün. Ve işte arabanız tamir oldu. Bitti. Hadi. Patronum gelip de beni işten atmadan önce geri dönmeliyim. Hadi gel.
Baba, bir sorun mu var? Boşanma belgelerini neden okuyorsun? Bir sorun yok değil mi?
Hayır oğlum. Bir sorun yok. Sadece tarihe baktım. Ne kadar kaldığını merak ettim de. Sadece bir ay var. Buraya gelmemiz olanlara Saçin, bu bir ayın hemen geçmesini istiyorum. Buraya gelmeden önce hepimiz hayatımızdan memnunduk oğlum. Beraber mutluyduk. Bugünse keşke buraya gelmeseydik. Arjun da ben de ne Arjun Purvi'yi görseydi ne ben Archana'yı. Ovi'nin hayatı mahvolmazdı. Ben boşanmazdım. Zaten yıllardır uzaktık. Birbirimizin hayatını, sorunlarını, mutluluklarını bilmiyorduk. Evli olmamıza rağmen boşanmış gibi hayata devam ediyorduk. Böyle devam etsek, birbirimizden ayrı kalsaydık. Ama buraya geldik ve sorun üzerine sorun yaşadık Saçin. Hayatımızda çok şey değişti. Kızımın hayatı gözümün önünde mahvoldu. Artık yeter. Sorun yaşamaktan bıktım. Artık buna dayanamıyorum. Bir ay sonra hepimiz Kanada'ya geri döneceğiz oğlum. Sizin artık mutlu olmanızı istiyorum ben. Umarım bu bir ay çabuk geçer.
Efendim, işim bitti, gidiyorum.
Şu arabayı yaptın mı?
Ha evet, teslime hazır.
Tamam, yarın zamanında gel.
Tamamdır, görüşürüz.
Tamam.
Bu bilezikler çok güzel. Daha yeni getirttim. Baksanıza. Bakın bu size çok yakışır. Şu renge baksanıza. Nasıl ama?
Bayım,
Buyurun.
bana en güzel bileziklerini gösterebilir misin acaba?
Evet, göstereyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.